Gün içi piyasası uzlaştırması, gün içi piyasasında gerçekleşen eşleşmelere ilişkin ticaretlerin finansal sonuca dönüştürülmesi işlemidir. Gün içi piyasası uzlaştırma süreçleri. Teslim gününün bir gün öncesi saat on sekiz sıfır sıfırdan teslim günü saat yirmi iki sıfır sıfıra kadar bir ticaret süresi söz konusudur. Gün içi piyasasına ilişkin uzlaştırma hesaplamaları teslim günü tamamlandıktan sonraki iş günü saat on dört sıfır sıfır ile on dört otuz arasında gerçekleştirilir. Hesaplamaların gerçekleştirildiği günü takip eden gün saat on beş sıfır sıfıra kadar borçlu katılımcıların ödemelerini yapması gerekir. on yedi sıfır sıfıra kadar EPİAŞ alacaklı katılımcılara ödemelerini gerçekleştirir. Gün içi piyasası uzlaştırması. Gün içi piyasası, gün öncesi piyasasından farklı olarak bir optimizasyon mantığı yerine birebir eşleşme metoduyla çalışmaktadır. Görülen örnekte A, B, C, D firmaları tarafından gün içi piyasasında birer alış teklifi sunulmuştur. Bu teklifler önce fiyat sıralamasına göre dikkate alınır. Alış yönünde en yüksek fiyat en iyi fiyat anlamına gelirken, satış yönünde en düşük fiyat en iyi fiyat anlamına gelmektedir. Aynı fiyatta olan tekliflerde zaman önceliğine bakılır. En iyi fiyat en üstte ve ilk eşleşecek şekilde sıralanır. E katılımcısı tarafından satış teklifi verilmiştir. A, B ve C katılımcılarının tekliflerinin tamamı, D katılımcısının teklifinin ise bir kısmı teklifte değerlendirilir. Eşleşme sonrasında D katılımcısına ait yirmi altı lot teklif kalmaktadır. Kalan teklif daha sonrasında değerlendirilmek üzere beklemeye devam edecektir. Gün içi piyasası uzlaştırmasında hesaplama, eşleşme fiyatları dikkate alınarak yapılır. Örnekte A, B ve C katılımcılarının tamamı ve D katılımcısının ise on lotu eşleşmiş durumdadır. Kesinleşmiş eşleşmeler uzlaştırma hesaplamalarına dahil edilir. Her eşleşme sırasında eşleşme fiyatı ise ilk girilen teklifin fiyatı olarak belirlenmektedir. E firmasının satmayı kabul ettiği fiyat, almayı talep eden firmaların teklif fiyatlarından daha düşük olmasına rağmen, ilk girişi yapan firmanın yani alım yönündeki tekliflerin fiyatları eşleşme fiyatı olarak kabul edilir.